Berke gitti mi?
Sen buradasın, Berke yok.
Olmasa da olur zaten.
Oo. Hoş geldin.
Olmasa da olur.
Nasılsın?
İyi sen?
Hoş geldin. Ne haber? Hoş geldin.
O da benden.
Selam, hoş geldin.
Selam, hoş buldum. Nasılsınız?
İyilik, seni sormalı.
Ya ben popüler değil miyim? Benim istediğim niye gelmiyor robot?
Berke, gel bir en baştan kimse konuşmasın lütfen.
Hoş geldin.
Beklediğini göremedin ama Güzel bir selam gönderdi sana.
robota sor.
Ne haber?
İyi senden.
Gayet iyi. Merhabalar.
Merhaba, buradayım bak.
Merhabalar.
Kızlarla takılıyorum.
Merhaba.
Selam.
Hoş geldiniz. Ne haber? Buse senle konuşmaya
Ben çok gergin olduğum için selam veremedim.
Bro, ne haber?
Kuzen ne haber?
Şimdi bir saniye. Servisteki geçen mevzuyu anlatır mısın Berke? Şöyle otur kardeşim.
Merhaba, hoş geldin. Bir şey söyleyeceğim. Buse seninle konuşmaya gelmiş.
Merhaba.
Nasip değil.
Sen ne düşünüyorsun şu anda Berke hakkında?
Hiçbir şey. İnanın artık hiçbir şey düşünmüyorum. Duyduklarımdan sonra düşünmek de istemiyorum.
Ha bilmiyorsunuz.
Paylaşmak ister misin? Ben bilmiyorum.
Bir şey duymadım. Ney konuşuldu? Bir şey mi konuşuldu?
Arkadaşımızın tanımak istediği başka birileri varmış. O yüzden dediğimde çok haklı çıktım.
Berke'nin mi?
Zaten çok tespitime çok güvenirim benim o özelliğime. Demiştim kendisi yol yapıyor muhtemelen diye. Aynen de öyle çıktı.
Çok ilgili yaklaştı sana Berke.
Çok yüksek geldi bu arada.
Ben inanılmaz yüksek geliyordu.
Ve Bana gerçekten fake geldi arkadaşlar. Açık söylemek gerekirse bana zaten Berke'nin attığı o ilk adım bana samimi gelmedi. Bana samimi geçmedi ki. Çünkü ben 29 yaşında olduğum için tecrübelerimi az çok anlayabiliyorsunuzdur. Bu zamana kadarki yaşadığım ilişki tecrübeleri olsun, işte karşımdakini tanıma, ya oturuşundan, kalkışından, söyleyişinden. Zaten Berke bana sadece jesti çok hoşuma gitti. Eve ilk girdiği, hani ilk geldiği gün o kırmızı zarfını attı.
Kırmızı elbise falan aynen.
Evet, çok güzel bir jestti gerçekten.
Güzeldi.
Ve her kadının hoşuna gidecek. Yani Dilara yapsa Dilara da böyle bir hani gocuklardı hiç yani olurdu.
Ben direkt aşkım.
ama sonrasında toparlayamadık yani.
Hocam.
Toparlayamama sebebimiz de adamla iletişim kuramıyorum.
Sen dobra bir insan olduğunu düşünmüyorum.
Ne alaka?
Hayda.
Söyle.
Söyle. Değil, sen bunu çok iyi biliyorsun zaten.
Ne konuda?
Yani eğer Ozan'la zaten eğer ben zaten sen beni kırmızı odaya çağırmasan ben sana karşı asla bir adımda bulunmazdım.
Ben seni tanımadan önce çağırdım kırmızı odaya. Yani ne alaka?
Ya şöyle, Baktığımız zaman mesela ben sana kendimi daha iyi tanıttığımı düşünüyorum.
İlk günden sonra çağırdım.
Bana sessiz kaldın diye mesela hani yemeğe davet ettin. Fakat Ben orada gerçekten sana kendimi kanıtladım.
Yatma, dik otur.
Ben seni yemeğe davet etmedim ki.
Ben ettin demiyorum ki zaten.
Öyle dedin.
Hayır, Ozan dedim, Ozan'ı.
Heyecandan herhalde ne söylediğini şaşırıyorsun.
Belki de heyecandan olabilir.
Olabilir.
Heyecan var hepimizde şu an.
Ne konuda yanlış düşündün onu anlamadım.
Sen dobra değilsin.
Yani baştan beri fikrinin belli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Fikrim baştan beri
Evet belli Ozan.
Belli, Belli değildi
Ozan değil Oğuzhan.
Tamam Ozan, o Ozan'ı seçti diyorum.
baştan beri. Şu an seçtim yani.
İşte bak beni onayladı mesela.
Baştan beri ben Ozan
Ozan demek istiyor yani.
Ozan
dedim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hayır, Ozan şu an
Burada herkes birbiriyle tanışabilirdi.
Şu an diyor, öyle bir şey yok.
Birazcık aranızda özel ne muhabbet geçti.
Ya öyle de ben hani bir kızı tanımak istiyorsam o kızla gerçekten hani bir yola girmek
Ben ilk gün Ozan dedin diyor, anladın mı? Öyle bir şey olmadı. Şu an onayı. O yanlış
Senin için hala geçti ki sen ona göre bir gözlemini yap.
romantik yemek için seçtiğin kişiden bahsediyor.
bir bak bakalım ne var ne yok.
Tamam o yemin ederim ki anlıktı.
Yani-
Dedim ki hatta sen bana...
Ya benimki de anlık oldu. Seni anlarım ben bu konuda.
Ben bir şey anlatabilir miyim? Bizle alakalı konu. Bir dakika bir konuşayım.
Evet,
Ben o an zaten fark ettiniz. Ben heyecanlandığımı Ozan için söylemedim. Herkes onu orada anlamış. Ben o an gerçekten heyecanlıydım. Fark etmişsinizdir belki. Herkese karşı.
Ben de aynısını yaşadım.
Çok çünkü sen anlıyorsun beni.
Anlayabiliyorum.
Kişisel değildi. Ben normalde gerçekten bunu Ozan da söyledim. Renkli göz sevmem. Hani kumral sevmem. Dedim ben bunu. Ama insan olsun bu arada.
Yani tabii ki.
<laughs> Karakter önemli. Anlaşabilmemiz önemli.
Kesinlikle öyle.
Onun devamını ben kuruyordum bu arada.
Sana çok hak veriyorum.
Yani bana da buradan diyor ki sen insan değilsin.
Haydi.
Hayır sana söylemedim. Hayır onu söylemek istemiyorum. Bir tek esmerlikle olmuyor. Hani anlaşabilmek de önemli.
Evet, evet.
Arkadaş gibi. Sen bana daha soğuk geldin.
Ben ne dedim? Yavaş yavaş tanıyalım. Ben zaten onun aksine bir şey söylemedim ki.
Dışarıda da mı normalde böyle yavaş yavaş tanıya tanıya.
yavaş yavaş Aynen öyle. Ne diyeyim şimdi o kırmızı
Olması gereken o zaten arkadaşlar.
Olması gereken aslında bu.
Ağır ağır değil mi? Aynen.
Ama işte o birden zarflar, çiçekler, böcekler,
Ama
Çok hızlıydı.
taşlar.
Ona karşılık
Çok hızlıydı. Abi.
Çok hızlı.
vermedim diye bana kızıyor ama.
Ama ben o zaman ben de çok hızlıyım. Ben de bileklik verdim.
Siz de hızlısınız zaten.
Yani.
Sen gelir gelmez daha tanışmaya direkt bileklik verdin.
şu an neredesiniz? Sen daha çocuğu tanımadan ön yargılı oldun.
hızlı oldun.
Sonrasında gittin arkasında şeytan emojisi koydun kıza.
Hızlı olanlardan evet, birisi,
Ama kızın da gittin dediğini önemsedin. Gittin işte o taşları yıktın.
Aynen o nasıl oldu ben onu anlamadım. Hem böyle yapıyor hem de gidip onun dediğini
Ama bunları güzel sadece fevrilik yaptı ama o da farkında.
Ama ben onu konuşacağım işte. Buraya konuşmak için geldim de.
Fırsatınız olmadı değil mi? Karşılaşamadınız.
Evet hiçbir şekilde. Ya kendisi 5 saatte bir cevap verdiği için.
Arkadaşlar.
Bak, ben normalde dışarıda olsam derdim ki engellerdim de bu evde olduğumuz için yani ben konuşacağım yani.
O geldi değil mi bir anda aklına?
Yok bak o yüzden dedim çok flörtöz bir insanım. Bir anda silebilirim ben. Başkasına yönelebilirim.
Var mı?
Kafamda mı?
Ben hissettim mesela. İsim versem mi vermesem mi?
Kim? Allah aşkına.
Ha?
Kim?
Ben hislerimde kolay kolay yanılan birisi değilim.
Kim?
Hazır mısın?
Evet.
Dürüst ol bak ben her zaman dürüst
Tamam söyle kim?
Oğuzhan.
Aa hakikaten ya.
Hayır.
Yanlış mı?
Yok Oğuzhan çok ağır.
Sana biraz da böyle sempatik birisi.
Evet ben onunla hep ona espri yapsam
Dur.
O zaman bu sorular geliyorsa ona hayırsa başka bir şey evet var.
böyle
Birileri var gibi.
Ya başka birisi yok şu an kafamda tek Oğuz var ama ilerleyen günlerde ne olur bilemem.
O yüzden büyük konuşma.
Büyük konuşmak da istemiyorum. Kimse kimsenin burada ilişkisi değil sonuç olarak. Daha yeni birinci haftamız.
Ben bile bence benim görüşüm şu an tanışma yolunda en güzel adaylardan bir tanesi ben ve Leyla.
Ben büyük konuşmuyorum yani bu evde. Hani biz oluruz ederiz ben demiyorum mesela. Sizin bana geçenlerde ne dediniz kanka?
%30 muhabbetim var, yüzdelerden
Yüzde kaç mesela diyordunuz. Ben şu an için Leyla'ya karşı %30'um.
Ama Leyla'nın sana %30 olduğunu düşünmüyorum.
Berke gibi mesela bence Leyla bana daha yüksek.
kardeşim.
Ama
Leyla sana daha yüksek. Bu arada Leyla full evde böyle gıcır gıcır. İlk tanıdığım Leyla yok. İlk gün tanıdığım.
Şeyin heyecanı tamamıyla değil mi? Murat'ın etkisi.
Tabii ki de böyle.
Yani Leyla %100'lerde gidiyor kardeşim
ben dedim ki- Hatta ne düşündüm biliyor musun? Dedim ki bu kız acaba bir şey hissetse bu kadar ağır mı davranır ama bebek gibi böyle sen ne desen onu bekliyor.
Yani bence bir tanışın, konuşun.
evet,
Ya Hasret'in ilgisi yani hoşuma gidiyor mu? Hoşuma da gidiyor gibi. Yani gidiyor desem yalan, gitmiyor desem yalan.
Nötrsün şimdi.
Nötrüm şu anlık. Yani işte dansa kaldırdı. Ne bileyim orada bir hani daha yakından tanıma fırsatım oldu. Danstan sonra biraz konuştuk. Ya tanıyabiliriz tabii ki. Programın zaten formatı bu biliyorsun.
Vallahi bir bana gelince şey oldu. Ben anlamıyorum.
Sevgili erkeği demiyoruz yani.
Herkes şimdi program kuralı oldu.
Sohbet, muhabbet. Ama yani tip olarak
Ben baştan beri söylüyordum.
Yok size demiyorum aşkım.
yakıştırdığım iki kişi.
Erkekler beni bir şey yaptılar da.
Ve yani Hasret'in de dikkatini çektiğini sana söyleyebilirim.
Ben anlamadım yani.
Tip olarak mı yoksa karakter olarak mı?
İkisi de. Ben Hasret'le birebir de çok yakınım. Yakın arkadaşım oldu buradaki.
benim meyve suyumu
Ve şey çok cıvıl cıvıl bir karakter. O da senin gibi. İlk baş böyle bir, hatta bir tık böyle bir gözlerini kısarak keser insanları. Analiz eder, bir yabancıları uzaktır mesela hep. Samimi olduklarını içine alır. Onun dışında diğerlerine bir uzaktır. Benzetiyorum yani senin uzaktan verdiğin vibe'la Hasret'in verdiği vibe aynı.
Ben hep Berke'den yana şu vibe'ı aldım Aynur'a karşı.
Evet, kadın hissiyatını
Neden bilmiyorum.
İşte.
Hep bir his, hep bir içimde onunla, o ikiliyle alakalı bir şey vardı içimde. Gerçekten vardı. Ama bekliyordum bakalım Berke mi adım atacak, Aynur mu atacak? Çünkü tepkimi ona göre vereceğim. Yani ikisine de bu arada <laughs> tepki vereceğim net de. Çünkü Aynur da istemem yan cebime koyuculuk yapmış olacak benim gözümde.
Sen nasılsın?
Ben gayet iyiyim. Biraz hayal kırıklıklarıyla başladım. Fark etmişsindir.
Evet.
Ama seni merak ediyorum. Niye bu kadar tepkisizsin? Niye sessizsin?
Niye tepkisiz? Çünkü daha ilk defa görüyorum. Bir de içeride mesela kızları ben ayrı görüyorum. Burada ayrı görüyorum.
Evet.
Böyle bir değişim oluyor. Onlara şaşırıyorum zaten.
Bizde de çok oluyor. Bizde de çok oluyor.
Sonra o şaşkınlığı mı yaşasam, analiz mi yapsam, hani konuşmak istesem böyle sözüm kesiliyor falan. Arada kalıyorum sürekli.
Evet.
Bir de tanımaya çalışıyorum. Yani biraz kötü.
İşte mesela arada hani konuşmaya girerken sesin kesiliyor ya, konuşman kesiliyor ya.
Evet.
Ona engel olabilirsin ki.
Daha çok bağırmam gerekiyor ama.
Sen İnsanlara bağırmak değil, sesi tonunu yükselt mesela. Çünkü çok hani hiç yorum yapmıyor gibi gözüküyorsun.
Evet. Aslında
Ben bunu merak ediyorum. Senin aslında bu içindeki bir cevher gibi bir şey var, farkındayım ama onu ortaya çıkartamıyorsun ve bunu merak ediyorum anlamsızca. Biliyor musun bilmiyorum. Senin soy ismini sordum ben.
Kime sordun?
İki arkadaşa. İki arkadaşa sordum.
Benim Instagram'ı merak ettim.
Efendim?
Benim Instagram'ı mı bakacak?
Yani baktım zaten ama profilin kapalı. Ya buradaki herkesin Instagram'ına bakabilirim.
Evet.
Birçok kişinin de çıktı ama senin çıkmadı mesela. Merak ettim, bakmak istedim. Nedir yani? Olayı ne bu kızın? Merak ediyordum. İlginç.
Açmıştım profilimi.
Gördüm.
Ben hep gizli kullanıyorum.
Sonra kapadım, bir daha baktım.
Evet, sonra hemen kapattım çünkü baktım beni paylaşmışlar. Böyle bir zaten hep gizliydi.
Evet.
Yani hiç hep kapalı kullanıyordum. İsmim de farklıydı önce.
Tamamen senin tercihin yani. Ben baktım zaten.
Evet, benim tercihim. Sonra geri kapattım ama şimdi geri açacağım. Herkes diyor ki aç.
Açıkken de gördüm, kapalıyken de gördüm bu arada.
Sen beni stalkluyorsun o zaman.
Stalklama da diyebiliriz, sıkıntı yok. Yani nasıl istiyorsan.
Kıskançlık tanıdığın biri ise arkadaşlarından sıkıntı yok. Ama o dediğim gibi ben anlarım bir insanın karşı.
Bu evdeki erkeklerde de çok samimi olmam seni rahatsız ediyormuş gibi geldi bana.
Eder tabii. Yani şu anlık şey bir seviyede. Çünkü tam net değilim o hareketinden sonra.
Belirli bir seviye.
Hani zaman gösterecek dedik.
Hı, biliyorum.
Ne yoluydu o? Ne yoluydu? Bir yol vardı.
Tanıma yolu.
He, tanıma yolu. Tanıma yolunun yolundayız şu an, öyle söyleyeyim.
Bizim yol biraz fazla uzun.
O yolun yolcusuyuz. O yüzden şu anlık hani çok böyle müdahale edemem. Belki içimde böyle bir kıskançlık yaşayabilirim. Ama hani bir yerden sonra...
Bazen belli ediyorsun ya, fark ediyorum.
Ediyor muyum? Hoşuna gidiyor mu?
Yani bilmiyorum.
Sen böyle çok birazcık şeysin de ama.
Ne?
Kısıtlanmaya gelemez, kıskanılmayı sevmezsin falan.
Evet.
Buradan eksi bir puan da geldi.
Ama şöyle yani bu zamana kadar hep çok serbestim. Kimse karışmadı bana, dur demedi, yapma demedi. Ben hep kafama göre hareket ettim.
Ay, şu an hak edip hak etmediklerimi sorguluyorum gerçekten bu arada.
Ya tabii canım, hak etmiyorsun da tabii ama...
Cidden çok sinirlendim.
Ne oldu? Konuşursunuz ya, sıkıntı yok.
Hayır, benim konuşacak bir şeyim yok. Sinirlerim bozulduğu için ağlıyorum arkadaşlar.
Neden?
Aşkımdan ölüp bittiğim için değil, yanlış anlaşılmasın lütfen.
Ne oldu?
Normalde de sinirlenince ağlayan biriymiş onun için.
Hep böyle oluyor. Benim başıma hep böyle şeyler geliyor. Ben o yüzden
Dışarıdaki ilişkilerin nasıl Allah aşkına? 29 yaşındayım diyorsun. Hani genelde...
Hep böyle oluyor. Ay gerçekten ne eksik ne fazla bu arada.
Yaş olarak küçük, Küçük mü geliyor gerçekten?
Hep böyle oluyor. Hayır, küçük gelmesi zaten bu arada gerçekten küçük denk geliyor Allah'ım. Cidden küçük görünüyorum diye.
Ama sen kendin, evet onu diyecektim. 29 yaşında gösteren bir kız değilsin.
İşte küçük görünüyorum diye böyle böyle adamlar gelmiyor bana tabii ki de. Yani küçük, yaşı küçük insanlar denk geliyor. Hadi yaşı küçük olsun, o da önemli değil. Olgunluğu varsa.
Yani değişir tabii.
Ama böyle oluyor işte, yarı yolda kalıyorum.
Üzme ya.
Yarı yolda bırakılıyorum her zaman.
Ama şöyle bir şey var. Tabii ki benim görüşmüş olduğum, tanımaya çalıştığım bir insan vardı. O süre boyunca hiçbir şekilde kimseden soy ismini istemedim. Bu çok net bir şey yani. Fakat daha önce konuşurken de mesela bu evden kimle olabilirsin diye sorduklarında, kim beğeniyorsun, özür dilerim, böyle sorduklarında mesela Aynur çok güzel bir kadın. O evde hani benim Buse ile anlaşamazsak görüşmek isteyeceğim bir kadın. Çok kaliteli bir kadın duruyorsun çünkü.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Berke. Senin burcun ne?
Kova.
Ay hiç tanımadım.
Tanısan seversin.
Yükselenin ne?
Efendim?
Yükselenin ne?
Ya Başak olabilir, bilmiyorum.
Benim de yükselenim Başak, Başaksa.
yapma.
Ay burcun ne?
Ya o kadar nereden anlayayım ama.
Ama hepsine <laughs> muhatap oluyorsak bakmam gerekiyor.
Bakarız ama. Bir şey söyleyeyim, bakarız buna.
Onlara göre konuşmayı ilerletebilirim ancak.
Konuşmayı rahat rahat ilerletebilirsin.
Ama kovalarda hiç iyi bir şey duymadım.
Kovaları sevmez kadınlar.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Kovaları hiç sevmez kadınlar. Fakat beni tanıdıktan sonra bir kadın mesela senin kovayla hiç alakan yok diyorlar. Ve yani çok fazla insandan duydum bunu. Sadece kadınlardan değil, arkadaşlarımdan da.
Sen neler yapıyorsun?
Ben neler yapıyorum? Hayatım çalışarak geçiyor. Çalışarak. Sabah 8'de iş yerime, ofisime giderim. 5'te çıkarım. 7'de antrenmanıma giderim. 9'da çıkarım, futbolda oynuyorum.
Aa.
Onun dışında akşamları ya arkadaş...
Ama futbolcu tipi var.
Futbolcu tipi senin hoşuna giden bir tip mi peki?
Hayır.
Nasıl bir tip senin hoşuna giden?
<laughs> Ya ben... Ya aslında tam bunun bir tanımı yok bende.
Tanımı bence de yok. Benim için de öyle.
Yani şöyle, Evet, hoş gözüme hoş görünmesi lazım ama onu böyle spesifikleştirmiyorum. Ben biraz daha hisle ilerliyorum şahsen. Ama tabii ki de yani en önemlisi temiz olması bence.
%100.
Onun haricinde boyunun uzun olması gerekiyor.
Evet.
Benden uzun.
Kesinlikle.
Omuzlarının geniş olması. Hani bu. Elinin büyük olması gerekiyor. Bunlar yani normal.
Normal değil canım sen. Oğuzhan'ın elini gördün mü sen?
Bakışlarını gördün mü, hareketlerini? Ya üzülme ama dostacı söyler.
Yo asla ve kata böyle bir adam için asla üzülecek bir kadın değilim bu arada.
Evet.
Ben sadece sinirlerim boşaldığı için. Dediğim gibi yine belirtiyorum.
Ve dediğimiz doğru çıktı.
Asla ve neyi dedim?
Aynur'u tanımak istiyor gibisinden. Soy ismini öğrenmek istiyor.
Ha, evet.
Ah, bak demek ki işte.
Zaten bu o demek. Hayatım bunun başka bir çıkar yolu yok zaten. Ben de gidip mesela Ozan'ın, ay kanka Ozan'ın soyadı ne desem dersin ki 9 tanesinden niye onunkini soruyorsun dersin.
Evet.
Hepimiz aynı şeyi anlarız yani.
Bu ev öyle bir yer, aynen öyle.
Oy.
Yani
Mutluluklar.
Ya hemen mutluluklar değil de.
Yo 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 bitti asla.
Şu an buradakine de şey yapma ben.
Bak bu kadar büyük konuşuyorum, asla bitti.
Peki
İstedikleri kadar tanışabilirler. Aynur da istemem yan cebime koycu. Bunu da anlamış olduk gayet bu arada. Nasıl egosunu bıraktı da hep baştan beri ona mı göz dikti bu kız o zaman?
Öyle bir durum yok yani benim.
Tüh oldu herhalde. Kırmızılı değil de başka bir onun kıyafetine laf atsaydı demek ki daha işine gelir bir davranış olurmuş.
Herkese gelince bana layık erkek yok. Beni hak eden yok deyip de
Evet, hiç
Kim?
Berke ile mi tanışmaya okeyledi yani?
Bir dur bir dinleyelim.
Yok, hiç dinleyeceğim bir
Aynı mı?
kesit Yani.
şey yok benim. İkisi de benim gözümde şu an aynı. Asla yok öyle bir şey.
Sahte yapmacık bir şey yapmadım yani. Bunu sana söylemem ne kadar doğru şu an. Sahte yapmacık değil, sadece enerji olarak iyi bir enerji hissettim. Ve beklemeyi seven bir erkek değilim yani. Bazı konularda sabrederim. Nerede sabrederim biliyor musun? Karım girer, daha önce anlattım. Çocuklarımıza alışveriş yapmaya ya da makyaj malzemesi almaya girer. Kapıda beklerim AVM'de.
Sen bunun hayalini mi kurdun
Ben hepsini kuruyorum yani. Tamam. Teşekkür ederiz.
Sen kaç yaşındasın?
Kaç duruyorum?
25.
26, 27'ye gireceğim. Teşekkürler. Hiç hakim olmaman yaşıma. Sen 24 yaşındasın mesela.
Ya o civar hatırladım yani ama doğru ya, o yakın tahmin ettim şu an.
Aynen. Yani evet, 25 yakın.
Evet, ama küçük
Ama 40 yaşında bir erkeğin yaşamış olduğu tecrübelere sahibim hayatım boyunca. Yani bunu beni gerçekten dışarıda tanırsan...
Bu bir futbolcu yalanı yalnız.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Sen beni gel dışarıda tanı.
Biraz değişik bir arkadaşımızsın sen.
Çok güzel, inanılmaz terimlere değişik bir arkadaşımızsın. Öyle. Instagram'ını istemem, soy ismini istemem. Senin açından nasıl bir durum peki yani?
Yani güzel bir şey.
Güzel hissettirdi mi sana?
Yani evet.
Doğruyu söyleyebilirsin bu arada. Ben hiç yanlış anlayacak bir erkek değilim yani.
Aynen, hoşuma gitti.
Güzel o zaman, sevindim. Ve tekrar söyleyeyim.
ben baktım diyormuşum zaten hepinize. <laughs>
Sanki şey gibi, seansa gelmiş gibi.
Evet, psikoloğum olmak istemez misin? Benim psikoloğa ihtiyacım var, psikolojik sorunlarım var benim.
Ne psikolojik sorunlarım var?
Bazı şeyleri kafamda halledemiyorum, çözemiyorum.
Mesela?
Duygusal bir insanım ve bunu dışarıya aslında lanse ettirmiyorum ama eve gidince 3 saat, 4 saat boyunca uyuyamadan bunları, kafamdaki şeyleri çözmeye çalışıyorum.
Peki niye konuşmuyorsun?
Burada mı?
Genel anlamda başka birisiyle konuşmuyor musun dışarıda, arkadaşlarınla ya da?
Ya şöyle konuşuyorum.
Şunu biraz yavaş mı sallasak?
Konuşuyorum ama beni anlayacaklarını düşünmüyorum. Tabii ki de anlarlar ama ben kendi kafamda aslında bir cevap bulmak istiyorum.
Ne cevabı? Sorun ne?
Sorun insanların sahtelikleri diyeyim ben ya.
Bunları değiştiremezsin ki. Bunu böyle kabullenmek zorundasın.
Neden böyle insanlar? Niye sahte? Niye samimi değil? Ya da bana niye rol yapıyormuş gibi geliyor mesela.
Şimdi ben sana bunu nasıl anlatayım? Rol yapma mevzusu senin hayal kırıklıkların yüzünden kaynaklanıyor. Bunu sana net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü o yüzden kimseye güvenmiyorsun diye düşünüyorum. İnsanların da böyle olması, çünkü herkesin artık her şeyi var.
İnsanların insanlara tahammülsüzlüğü başlamış bir durumda. Böyle de olunca kimse kimseyle uğraşmak istemediği için herkes işine geldiği gibi hareket ediyor.
Sen nasıl giyiniyorsun? Çok kısa giyer misin mesela?
Ben böyle giyiniyorum. Giyerim ya. <laughs> Ben çok seviyorum.
Benim yanımdaki kadının...
Ama benim şöyle bir şeyim var. Bir yerimi açmalıyım. Yani bir yerimi açmalıyım derken güzel dekolte.
Evet.
Yani ama bir tane.
Dekolte güzel.
Mesela 3 tane falan o zaman ben de rahatsız oluyorum ve çok yani artık o basitleştiriyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Abartıya kaçıyor. İşte tam olarak olay ne biliyor musun? Olay bu.
Ama bir tane güzel oluyor.
Bir kadın ne yapması gerektiğini bilmeli. Kıyafet giyerken de yani ne yapmam gerektiğini bilmeli.
Evet.
Kendine yakışanı giymeli.
Evet.
Benim yanımdaki kadın, ben çok kıskanç bir erkeğim. Başka erkeklerle olan konularda ama. Ama yanımdaki kadın mesela kendine çok yakıştırdığı dekolteli bir elbise giyerse, o kendini güzel hissediyorsa ben de mutlu olurum onun için. Yanımda zaten benim yanımda.
Ya ilişki içinde hiç öyle olmuyor bu arada.
Nasıl?
<laughs> İlişki içindeyken hiç öyle olmuyor.
Asla, asla. Çok netim. Benim yanımdayken giysen mesela bir kişi hadi laf söylesin.
Yani sen yanındaki dikkat çeksin, dikkat çeksin mi seversin yoksa hani giymesin, daha rahat mı giyinsin?
Hayır. Benim yanımdaki kadın çok dikkat çeken güzel bir kadınsa ben bundan daha da mutlu olurum. Niye mutsuz olayım ki? O zaman şöyle düşün. Ben o zaman iyi bir arabaya binmezdim, kötü bir arabaya binerdim. Misal veriyorum.
Sen şu sus artık, sus lütfen.
Araba olayı tamam.
<laughs> Tamam anladık, araban var. Tamam mı?
Araba değil olay ki.
Onun
Araba herkeste var.
tabii ki de.
Olay bu değil. Bundan örnek sadece çok yakın bir örnek olduğu için.
Bak gene ortalık karıştırma bakışını attı şu anda.
Evet, hiç sıkıntı yok.
Gidecek şimdi.
Ben açıklamasını yapamadığım hiçbir durumun içine girmem.
Bölüyorum ama alabilir miyim seni?
Evet. Alabilirsin tabii. Sen de gel oturalım. Başka özel bir şey yok yani şu anda.
Üçümüz mü konuşalım? İyi, üçümüz konuşalım madem.
Tanışmak için. Buyurunuz hanımefendi.
Buyurdum. Seni dinlemek istiyorum ben önce.
İşte sor mesela, ne sormak istiyorsan söyleyeyim ben sana.
Ben bu tabloyu senin açıklaman gerekmiyor mu?
Yani açıklanacak ne var? Tanışmaya çalışıyorum insanlarla. Senin bir sürü bana yönelik yapmış olduğun cümlelerden sonra yaş konusunu problem etmenden dolayı başka bir erkek, yeni erkek, yaşıma uygun erkek gelirse tanışabilirim, görüşebilirim demenden dolayı.
Seninle birlikteyken demedim ben bunu.
Tamam, ben şu anki konumuzdayken görüşebilirdin, doğru mu? Ben de bir insanla tanışmaya çalışıyorum şu anda.
Ne ara peki kurdun kafanda da bunu hamleyi yaptın?
Hiçbir şey kurmadım.
Ben en çok onu merak ediyorum.
Çok
Yok, gayet planlı programlı gitmişsin Berke'ciğim.
Tamam.
Çünkü sen belli ki Aynur'u kafanda zaten kurmuşsun. Yani bir Buse bir Aynur demişsin. Ay Buse ile böyle arkadaşlığa bağlayınca Aynur'a kayayım bari dedin herhalde.
Sen de Pregala'da aynısını söyledin.
Ne dedin?
Pregala'da veya kırmızı ekranlar birleştiğinde Batuhan demedin mi?
Batuhan'a ben her zaman arkadaş olarak tanırım. Batuhan'ı dedim ben.
Fark etmez ki sen o adamın ismini orada kullanıyorsan, ben varken kullanıyorsan bitti.
Ben Batuhan'a en başından beri izlediğinde de bunu göreceksin zaten.
Tamam.
Ben en başından beri Batuhan için dedim ki Batuhan tam benim arkadaş olacağım bir aynı kalemde izledim. Çok iyi arkadaş olur Batuhan'dan dedim.
Evet. Tamam.
Ben Batuhan'la normal arkadaş gibi tanışırım dedim.
Tamam.
Senle arkadaş gibi mi başladık Berke?
Bir şey söyleyeceğim. Şu anda biz neyiz abi?
Hiçbir şey.
Biz seninle nasıl konuştuk en son? Biz seninle öyle konuşmadan arkadaş olarak tanışmaya devam edeceğiz dedik.
Arkadaş olarak kalalım demedik. Evet, aynen öyle söyledik. Benim şu anda olayım bu değil. Arkadaş olarak kalmış olmam, senin birilerini tanıyor olman falan değil. Benim şu anki olayım senin bunu ne ara düşündüğün ve ne ara bu kıvama geldiğin.
Hiçbir şekilde düşünmedim.
Ben bunu anlayamadım yani.
Hiçbir şekilde düşünmedim.
Yok gayet düşünmüşsün.
Ben sadece soy ismini sordum.
Soyadına kadar kızım merak edip.
Herkesin Instagram'ı, sosyal medya hesabı çıktı. Sadece Aynur'un hesabı çıkmadı ve eve geldiğimde seninle tartışma yaşadıktan sonra arkadaş kalacağız gibi durduğumuz günden sonra benim zaten söylemiş olduğum bir şey.
Sen de çok merak ettin. Aynur'un da işine gelmiş zaten bu durum.
Seni ve Aynur'dan...
Memnun gayet.
Aynur işine gelmiş mi?
Evet, gayet gelmiş. Şu an gördüğüm manzara bu yani.
Canım sen oturmuyor musun biriyle yan yana?
Yani sen ne o hayal ediyorsun şu an? Yani sen mesela hiç çağırmayacak mısın?
Konuşmuyor musun? İlla oraya mı çeviriyorsun?
Hiç öyle bir durum yaşamadığım için bilemiyorum.
Tamam çağırmayacak mısın mesela hiçbirini?
Çağıracağım bundan sonra, emin ol.
Yani bana gıcıklık olarak yapma ama bunu yani, anladın mı?
Çağıracağım zaten. Yok sana asla öyle bir şeye girmem, emin olabilirsin yani.
Yani. Evet, teşekkür ederim.
Çünkü öyle saçma sapan triplere girecek bir insan değilim.
Yani ben de öyle bir insan olduğunu düşünmüyordum. Şu anki davranışlarına bakarsak öyle değilmiş ama.
Evet. Ama bundan sonra olacak. Senin adına değil, kendim için olacak. Ben buraya sonuçta bir iş, amaç uğruna geldim.
Yani.
Sen bana adım attığın için ve ben de tabii ki de bu arada boş değildim yani.
Amaç uğruna geldiysen...
Ben bunu her zaman söyledim. Ben belki ay ben yapsam senin nezaketen yemeği ya reddederdim ya da derdim ki başkasını hani seçebilirsin.
Evet.
Çünkü ben hiçbir şekilde elektrik almadım. Boşa gitmesin yemeğin derdim. Sen de Aynur'u seçerdin mesela ama öyle nasip olmadı. Önümüze taş koydum herhalde biraz.
Öyle nasiplik bir şey yok. Sana söyledim, ben bunu sana daha önce de ifade ettim.
Aynen, aynen Berke.
İlk 3 gün içinde biz seninle arkadaş kalalım dediğimiz günden sonra ben Yeliz'e sordum. Yeliz'e sordurdum soy ismini. Yanlış var mı?
Doğru.
Hiçbir yanlış yok.
Zaten bunda hiçbir ben yalanlamıyorum ki zaten bunu.
Tamam, okey. Sen bana bir şeyler hissediyorsan arkadaş olarak devam edelim demeseydin o zaman.
Ben nedense hiç arkadaşlarım ama Ahmet'in Mehmet'in soyadını sormadım.
Bir şey söyleyeceğim. Sen beni...
Nedense hiç sorma. Sordun mu Yeliz? Öyle bir girişimde bulundun mu?
Sen direkt kendin söyledin Batuhan'ı çağırabilirdim dedin.
Berke dışında ağzından bir isim duydun mu bu zamana kadar? Bitti.
Sen direkt kendin Batuhan'ı çağırabilirim dedin bana.
Bitti. Bitti ya. Al bu kırık kalbi de bir tarafına şey yaparsın.
Teşekkür ederim. Buraya tabloya koyalım bunu.